Merhaba herkese, iyi akşamlar. LUKSK Kadife. Daha önce dönüp bakmamışız. Şimdi videonun başına şunu bir hatırlatayım. Ticareti çok az. 2,5 milyon liralık kağıt. Yani günlük 2,5 milyon o kadar az bir ticaret ki buralar yani genelde teknik analizde çok şey değil. Elverişli kağıtlar değiller. Bunu bir hatırlatayım, bir uyarayım bu konuda. Şimdi 50 gün üstünde gidiyor gördüğüm kadarıyla 27 Nisan'dan beri çok da aslında düzgün bir profil. Yani şöyle bir şimdi çizeyim mi bilmiyorum. Şöyle çizeyim göstereyim. Bir paralel kanal yapmış o günden beri neredeyse şöyle bir 3 aşağı 5 yukarı. Bu paralel kanalda ilerlediğini görüyoruz ve delmiş tabii uzun bir süre sonra. Şimdi bu bir şey trendi kırıyormuş gibi davranıyor kağıt. Hiç bu şeyi kaldırıyorum, gerek yok. Trende 50 gün çiziyor ve 50 günün destek alıyor şu anda yani. 30 lira 12 kuruşta 50 gün, 30 lira diyelim. Biraz avans verin hatta belki 27'ye kadar. Hani oranın ucunda böyle sallanıyor gördüğüm kadarıyla. 50 günü kırması 27-28 desteğini götürebilir. Götürebilir diyorum. Götürür mü bilmiyorum. %100 değil. Destek oralarda beklenir. Eğer aşağı inmesi durumunda 24'lerde bir destek bekleyebilirsiniz. Onun altında 20'lerde bekleyebilirsiniz. Çok kötü senaryoda tabii. 200 gün burada 17 lirada kalmış. 17,5 lirada. Oraya doğru hareket olabilir. Şimdi bir düşüş akımı buradan çizeriz. O sorun değil. Hani kırılmış bir akım da olabilir gerçi çizeceğimiz akım ama şöyle bir göstereyim. Zaten kırılmış olur şuradan çizdiğimiz zaman. Şimdi bir düşüş akımından ziyade burada böyle bir yatay alana girmiş gibi bir görüntü var. Yatay alanı da şuradan da alabilirim ama hani şöyle bir yatay alan alayım buradan. Sanki şöyle bir yatay alana girmiş. O yatay alanda şimdilik sağa doğru yayılıyor gibi bir havası da var. Dolayısıyla bu yatay alanı da takip edebilirsiniz. İşte yukarıda bir kırılım olursa 37'lerde büyük ihtimal tekrar 40'ın üstüne bir hareket başlatabilir. Aşağı bir şuradan kırılım olursa biraz önce dediğim gibi işte sıralı desteklere doğru da hareket başlatabilir. Burada göstergelere baktığımız zaman eksi 0.15 MACD oldukça düşük bir değerde olduğunu söylemek mümkün bu kağıt. Zaten çok hacimsiz bir kağıt. Yani 2019 öncesine bakalım. 10.000, 5.000 lot alınır satılır. Çok bir şey de ifade etmez o kadar lotun yerinden oynaması. RSI da yani yatay diyelim. Hafif böyle yine aşağı yön veriyor ama dediğim gibi sanki böyle bir yatay alana giriş var.
Ne olur? Kırılım hangi tarafa olursa o tarafa doğru hareket beklenir. Bunun dışında özel bir formasyon, hamile ayı formasyonu var. Hamile aydan sonra bir siyah daha görmek mümkündür genellikle. Fakat dediğim gibi çok az ticareti olan bir kağıt birilerinin elindedir. Birisi o bir gruptur. Oynatır, getirir. Onun için sağlıklı bir şey söylemek de çok mümkün değil. Herkese iyi akşamlar dilerim. Söyleyeceklerim bu kadar.